Kanka ne yapıyorsun?
Ya öyle kanka, otel şeylerine bakıyorum. Nedir o? İşte otel biletlerine falan bakıyorum.
Ha, iyi.
Otele. Ya yaz geldi, bir otele gidemedik ya.
Vallahi ya evde oturuyoruz. Ben yemek yapıyorum. Sen Instagram'da.
Ha. Bakar mısın? Evi de artık değiştirmek istiyorum yani. Ha?
Ben de değiştirmek istiyorum. Merdiveni bulamıyorum ki evde. Küçücük.
Merdiven nerede? Ay. Burada mıymış gerçekten? Bu eve bir türlü alışamadık ya.
Vallahi ben de alışamadım. Baksana buraya kendi fotoğrafımı koyduğum anda fotoğraf gitti ya. Neyse. Şey fiyatları nasıl?
Ya birazcık pahalı. Ama kredi çekebiliriz.
Senin birazcın 10 milyar falan.
Yok be.
Neyse kanka. Dur bekle.
Ben bir daha bir bakayım. Bana yeşil yapar mısın?
Tamam.
<gasps>
Kendime yaptım. Sen de gel kendine yap. Turuncu turuncu.
İnanamıyorum.
Ne oldu?
Çok ucuza buldum.
Ne kadar ucuza?
Bayağı ucuza da bir dakika. Pişireyim. Ay pişireyim mi? Tamam ben de benim içeceği aldım da.
Oh kanka ben <laughs> yemek yaptım. Çorba yaptım.
Oo.
Gel sen de.
Ben de yapacağım. Hiçbir şey hazırlamıyorsun tabii bana.
Kanka oraya tabak koydum, kaşık koydum. Kendin ne kadar yiyeceksen o kadar al. Allah Allah.
Tamam. Ben tabii ki. Tamam.
Of of. Ne diyordun kanka?
Yani çok ucuza buldum. Yani çok da ucuz değil ama kredi çekerek ödenebilecek bir miktarda.
Tamam. O zaman iyi demektir.
Evet hadi gel. Bence gidelim.
Tamam hiç zaman kaybetmeyelim. Dur kanka bavul falan. Gel.
Doğru tamam.
Bavul hazırlayacağım. Hangi oda senin de?
Yani bir tane oda var zaten evde.
Doğru. Aa doğru, kafa kalmadı. Neyse hadi gel. Tamam hazırız. Hadi koş havalimanına. Daha doğrusu koş değil, kaykayla gideceğiz.
Yo, araba var.
Doğru. Arabamızın olduğunu bile unutuyorum. Kapı nerede?
Evet ya.
Hı. Kanka bavulumu niye burada bırak?
Nerede?
Ha almışsın. Pardon.
Oldu.
Bizim böyle bir arabamız vardı da benim niye haberim yoktu kanka?
Ya garajda kalmış ya. Aa, dur bavula koymadım.
Ben hayatım boyunca hiç garaja girmedim mi? Acaba? Şu an onu düşünüyorum.
Neyse.
Girmedim mi zaten? Ay! Ne yapıyorsun Ayşe teyzenin evine? Yalnız Ayşe teyze dediğine bakın. Al kırdın ya. Sakın camiye çarpayım deme.
Nereye çarptım?
Ne yapıyorsun? Ay girdi.
Ya.
Ya araba sürmeyi beceremiyorsun. İn ya, ben süreceğim. İn. Havalı olayım derken bizi <laughs> öldüreceksin yemin ederim.
Diğer arabayı mı alsaydım bagajdan? Ne yapsaydım?
Aa. Ya bak sen bunu buraya soktun. Şimdi biz buradan
Hayır, denize girme.
denize girmeyeceğim. Aa. Gidiyorum ben ya.
Limuzin. Limuzin kanka gel gel.
Tamam geliyorum. Başladı. Allah.
Gel hadi gidelim. Ya bu limuzin de biraz yavaş.
Yavaş dediğine bak. Sen şimdi bunu da kırarsın. Başka araba
<gasps> Az kalsın bizim müdürün arabasına çarpıyor.
Dun derken çarpıyordu.
Tamam. Sıyrık sıyrık. Hadi. Dedim arabayı da.
Tamam. Sıkıntı yok. No problem.
Bir dakika bagajdan şey almadım. Bavula.
Benim bavul almama gerek yok. <laughs> Evet kanka hadi gidelim uçağa.
Aynen. Dur buradan girecektik.
Ladies and gentlemen, we are now boarding all passengers traveling on flight TA101. Please have your boarding passes ready for boarding.
Ay burada da bir yere yemekler atmışlar ya. Gel gel.
Oh. Gidiyoruz. Gel şurada oturalım bekleyelim ya. Daha var.
32-33 saniye kaldı ya.
Yok bu bizim uçak değil.
Bu bizim uçak.
Bu mu? Tamam.
Gel gel.
Aha 2 saattir bekliyoruz burada. Kanka ben bir yemek alıp geleceğim. Bekle beni. Var ya 2 saat beklemeye değmez ya.
Ablamız bir şeyler diyor. Şuradan yemek alacağım. Görevli nerede ya? Arkaya gitmiştir. Dur, dur ben alayım da parasını bırakayım. Tamam. Teşekkürler. Kime teşekkürler <laughs> diyorsam kendi kendime.
Uf, 2 dakika kaldı. Nerede kaldı ya bu kız? Bakayım şuna. Hah, geliyor.
2 dakika kalmış.
Evet. Koş hadi.
Tamam. Merhaba hanımefendi. Biz hemen geçiyoruz. <laughs>
2 dakika var. Nereye geçiyorsun?
Aa, geçemiyoruz ya. Kapıyı aç.
Of ya.
Bilet mi almamız lazım?
Neyse. VIP bölgesine geçmek öyle istiyorum ki ama neyse. Boşuna bir de.
Neyse tamam, hemen biz görevlilerden bilet alalım.
Tamam.
Kanka biz bilet almayı unutmuşuz aşağıda.
Of yeter.
Koş.
Bir daha yolculuk yapmayacağım ya. Bu son ya. Her gün yolculuğa gidiyorum şimdi düşünsene.
Abi bana şey versene, bilet ver. He tamam. Dur, bilet vermeye gitti adam, bekleyelim. Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Ah.
Kanka koş.
Bavulumu ben koydurdum zaten bagaja. Koş. Çabuk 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 çabuk. Ne kadar kaldı? 1 dakika mı?
Abla al, biletimiz var.
1 dakika kaldı. 1 dakika boyunca şeyde beklemek zorundayız.
Oh. Olsun, bekleyelim. Evet, burada da bir kişi var. Abla sen nereye gidiyorsun? Abla dediğime bak, benden 3 yaş küçük ya.
Aa, ne 3'ü 5.
<laughs> Tamam.
Çocuk lan o.
Biz bekleyelim. Of of. Sıkıldım. Daha da <laughs> nasılsın kanka?
Ya iyiyim ya. Aynı evde yaşamıyoruz değil mi?
He. Neyse kanka. Ben bir dakika çantamdan <laughs> yemeği çıkartayım. Almıştım yedim. Ne?
Yok bir şey yok.
<laughs> Kanka.
Hı.
Yeni tavada. <laughs>
Aa, bir dakika ben ne kadar kaldığına bakıp geliyorum.
Tamam. İster misin canım? Al ye.
6 saniye!
Koş.
Ay geldi.
<laughs> Tam geldiği saniyede şey yaptın. Kanka yukarı çık, bizim sıra yukarıdaymış.
Kanka ben giremiyorum.
Niye?
Helal kalktı kalktı.
Aha.
Kalktı çabuk gel. Çabuk.
Tamam dur geldim.
Oh, bir saat var ya.
Oh.
Ne saat mi? Yok hayır. 10 saat falan var. Ne bileyim ben.
Ay kanka çok heyecanlandım.
Ben biraz uyuyacağım ya. Bu kadar macera yaşadık.
Oh.
Yeter.
Deren. Kız yattığı gibi uyudu. Neyse dur ben de şuraya çantamı bırakmayayım. Gözümün önünde kalsın yoksa unuturum. Şuraya bırakayım. Aslında hiç bırakmayayım. Direkt ben yatayım. Saat kaç oldu ya? Burada değil ki. Ekran bozulmuş <laughs> görünüyor. Deren.
Efendim.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şunu çözemedim ya.
Bir dakika hemen tamir edeyim.
Aha, anons geçiyorlar.
İnişe 20 saniye kalmış.
Ne?
Evet.
Tamam. Ha, biz 9 saat mi uyuduk?
Bilmiyorum. Bir gün uyumuşuz. Neredeyse.
Oo, gol!
Oo! Gol ye!
Beşiktaş gol attı.
Ne Beşiktaş golü.
Woohoo! Ay. Kanka dur.
4, 3, 2, 1, gel gel gel.
Kanka. Atla aşağı. Çık.
Passengers traveling on flight TA101. Please have your boarding passes ready for boarding.
Tam saniyesinde çıkmışım.
Kanka ben de gelmiyor.
Hadi kanka gel, yolumu kaybettin. Geldi.
Kaybettim.
Allah'ım çıkı çıkı çık.
Kaybettim.
Geldik. Neyse kanka sen önden git, ben şu biletleri falan halledeyim. Sen oteli bul. Bana konum at sonra.
Tamam. Konum atmaya ne gerek var? Ben de arabayı çağırtıracağım ya. Delirdim.
Biz şu şeyden alalım. Bir otelde kalmaya geldik. Ne oteli? Ne oteliydi? Ne oteliydi? Rüya oteliydi galiba. Ha evet, Rüya Oteli. Biz bayağı kalacağız ya. Öyle 2 hafta. 2 hafta falan kalacağız herhalde. Evet bayağı kalacağız. O zaman size şu karttan veriyorum. Tamam. Teşekkürler.
Bu otele giriş kartı mı şimdi? Evet. Tamam, teşekkürler. Çıkış nerede ya?
Ela nerede kaldı ya? Burası cennet gibi bir yer.
Of, şimdi bir de şeyi bekleyeceğim. Şeyi getirmelerini. Taksi falan.
Ela! Ela ben bizim arabayı getirttirdim.
Ha.
Ha ama konuşamıyorum, dışarıya bak, cennet gibi. Yapım halinde. Ya buraya yapacağınız kadar yapmışsınız. Siz beni delirtmek mi istiyorsunuz?
Tamam kanka dur ya, beni bekle.
Otele yerleştirdim. Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum.
Patron çıldırdı. Dur, bende arka klostrofobisi var. Öne oturmam lazım. Arka ratorofobisi var. Arkaya oturunca midem bulanıyor.
Şimdi biz buradan nasıl gideceğiz? Rotayı bilmiyorum. Lan! Yosuna çarptım.
Bak direğe çarpıyor. Hayır. Arabanın önünde dikenler oldu. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Bir dakika, haritayı bulamadım.
Ya of, ne yaptın? Üf, dur ya.
Kızım kaybolmuşuz ya. Uçağa geri gideceğiz. Oğlum gel, şöyle bırakmışsınız.
Gel. Burada niye yol yok?
Ya gel işte hadi çabuk diğer yere gideceğiz ya. Bura İtalya.
Neredesin?
Biz New York'a New York'a gideceğiz, İtalya'ya geldik oğlum. Bu nasıl bir şey? <laughs> Ağlayacağım.
Şimdi biz 10 saat bir daha mı şey yapacağız?
Evet.
Ya kanka boş ver, İstanbul'a geri dönelim Allah aşkına ya.
İstanbul 12 saat.
Ha?
İstanbul 10, 20 saat falandır ya. İnşallah.
Of.
Ya hava trafiğine bağlı.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Allah aşkına çalışanlar siz ne yapıyorsunuz?
Biz şimdi buradan uçağa nasıl gideceğiz? Sen onu bir ayarla bize. Tamam buradan.
Buradan mı?
Hı.
Gelmesini bekleyeceğiz.
<laughs> Ağlayacağım şimdi.
2 dakika, 1 dakika, 2 dakikaya gelir.
Tamam.
Gece saat 1. Ben uyumak istiyorum.
<gasps> Uykum var. Allah'ım yardım et. Neyse Beren. Gel.
Ne yapalım?
Ben şikayetçi olacağım. Bekle, telefonumu alacağım çantama.
Ben de şikayetçi olacağım.
Puh! Gel kanka.
Alo.
Oturalım şurada. Alo.
Dünya Havalimanı, biz buraya şikayet etmek istiyoruz.
Evet.
Hı hı.
Şikayetçi olmak istiyoruz çünkü biz aslında New York'a gitmek istiyorduk ama bizi İtalya'ya hemen nereye getirmişler?
Ya çöle getirdiler bizi. Şu an çöldeyiz. Bunları yaparsanız sevinirim. Teşekkürler.
Gereken işlemleri yapın. Sonrasında bize geri dönün lütfen ama lütfen. Sinirim bozuldu ya. Bir de adam yüzüme kapattı. Kanka gel şuradan bir şeyler alalım ya. Ya buranın da çalışan da niye yok anlamıyorum ya.
Abi çöle getirmişler ya bildiğimiz. Aa, uçak geldi.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Oh tamam gel.
Geliyorum dışarıda.
Yeşil yerden mi gideceğiz?
Evet.
<gasps> Uçak gidiyor.
Hayır bak yeşil.
Kanka dur, yeni geldi kanka koş.
Ladies and gentlemen, we are
Ladies and gentlemen. <gasps> Buraya ne olmuş? Doldu da taşıyor. Merhaba hostes hanım. Bize bir sürü yemek getirirseniz çok seviniriz. Üst katta oturuyoruz. Kanka gel.
Geldim.
Ay. Birinci sınıf suite'ler. Hiçbir şey anlamadım. Kanka gel. Burada birisi bavulunu bırakmış ve kaçmış.
Geldim. Oo. Kalkış 17 saniye kaldı.
Tamam.
Ela bir dakika kaldı.
Evet. Tamam, ben tuvalete elimi yüzümü yıkayacağım. Tamam, evet uçaktan çıktık.
have your boarding passes ready.
Oh.
Ya ama niye öyle bir şey oldu ki ya şimdi?
Oh, sonunda güzel bir yere geldik. Oo, burada çok güzel.
Ya kanka ya, Pro Ela kanalı çok iyi değil miydi?
Ya bayağı iyi ya. Abone olmayanlar da.
Ne bileyim ya.
Yani
Çok iyi videolar çekiyor bence. Çok çalışıyor.
neredeyse tek izlediğim YouTuber o.
Vallahi ben de bir tane kanal daha vardı. Cesur Topal diyor. Onu da çok seviyorum.
Onu da çok seviyorum. Hatta Birkaç videosuna konuk olmuştum diyeceğim de neredeyse bütün videolarda.
<laughs>
Yay, çok güzel. Kanka oteli buradan görebiliyorum.
Çöle gelmedik değil mi?
Yok.
Oh tamam.
Taksi çağıracağız.
Yalnız ben uyuyorum uyuyorum da uykum geliyor ya.
Kanka taksi geldi.
What? Taksi çağıracağız dedim ve taksi geldi. Ve taksici sen misin? Dur benim... Kanka beni almadın!
Kanka at arabası çağıracağım ha. Güzel bir araba.
<laughs> Ya ne yapayım?
Güzel bir araba.
Ya kanka sana bir şey söyleyeceğim ya.
Lan havada kaldı araba. Arabada hava kaldı. Bu tek kişilik diyor, arkaya oturulur.
Oturulmuyor.
Yemin et.
<laughs>
Gel hadi gel tamam.
Ya öf ya kanka. Bu arabalardan birinde bir video falan izleyebiliyor muyuz?
Bunda galiba. Bilmiyorum.
Tamam.
Ya bunun da normalde izleniyor da bozuk şu an.
Süreyla ve Cesur Topal izleyelim. Ama eğer motorun sesi çok fazla olmazsa. İçime doğdu çarpacağız. <laughs>
Bir daha dersin.
Dur adama çarpma.
Lütfen.
Sakın adama çarpma.
Ne yapayım?
Oh!
Yuh ama helikopteri de oraya koymazsın yani.
<laughs>
Yeter be! Yeter!
Helikoptere çarptık. Bir de etmiyormuş gibi yola çarptık tabii.
Yeter!
Kanka biz oteli geçtik mi?
Sen şu an sen neredeydin biliyorsun, boş ver.
<laughs> Biz nereye geldik? <laughs> Şu anda nereye geldiğimizi bilmiyorsun değil mi?
Sanki biliyorum da.
Of. Ya bak senin ehliyeti yok mu? Yok.
Ya var, araba çok hızlı. Haksız mıyım?
Vitesi 1000'e çektiğin için olabilir mi?
60'da!
<gasps> Hayır. Havuza düşüyorduk. Ne yapayım?
Hayır. Oğlum yeter.
Ya ben gidiyorum.
Artık olmuyor araba kullanmak.
Kanka sen otel nerede biliyor musun?
İnşallah.
Kaybolduk deme sakın bana New York'ta.
Sanki kaybolduk.
Kanka şurada. Araba bozuldu.
Bu mu?
Araba bozuldu. Ha kanka evet bu. Allah Allah.
<laughs>
Bu delirdin mi?
Ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım ya.
Bir daha çarptık. Yuhuu!
Yalnız bunlar sana bayağı bir para yazar ha, biliyorum değil mi?
Ha, 12 milyarlık iş var üstünde.
Allah buralar çok güzelmiş ya. Tabii senin çarpmadığın yerler güzel.
Buraya ev yapılacakmış, o zaman buraya çarpayım. Hayır! <gasps> Adam içimizden geçti. Kanka otel bura. Nasıl? Şu.
Neyse kanka dur ben biraz gezineceğim. Sen de oteli bul.
Kanka otel bura zaten.
Nere?
Bura.
Nere?
Kanka otel diye bir şey yok aslında.
Bu otel mi yoksa ev mi kanka?
Kanka otel. Yani kendimize ev yaptırdım, anladın mı?
Otel evi.
Kanka araba gözünü seveyim burada kalsın.
Ah kafam sıkıştı.
Nerede?
Ha, <laughs> merdivende kafam. Neyse.
Şimdi kanka beraber gezelim.
Kanka ben eve girdim bile, yatağa yattım bile.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. B1'de oda var diye duydum. B1'deki oda benim. En aşağı katta.
Tamam.
Dördüncü kat, üçüncü kata gidiyorum ben.
Kanka ben de şu an 3. kattayım.
Ben 2'ye geçtim. Oo, 2'de bir tane oda var.
Ben 4'teymişim.
Ya sen araştırdın beni ya.
<laughs> Terastayım. Neyse dur ya, çanta fırlatıp atacağım vallahi. Kanka bende bel fıtığı oldu. Çanta taşımaktan.
Niye? Aa, hava ne çok soğudu değil mi?
Ne?
Yok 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 yok. Ha.
Asansör çalışıyor mu?
Buranın manzarası Luna Park'ı görüyor.
Luna Park mı?
Dırırırırı. Aa, karşıda saray var.
Ne? Kanka. Vaa!
Kanka uçağa binek mi?
Kanka sen beni şu an görüyor musun? Ay.
Evet.
He. Kanka. Luna Park ne tarafta? Sallanma.
Ya yeter ya, yarın gideriz.
Yeter.
Kanka ben okula kaydımı yaptıracağım. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. İkinci bölümü bir like gelirse <laughs> gelecek.
Bilirler.
Tamam. Bye bye.
Bye bye.